Kolay gelsin hemşerim, işler nasıl bakalım?
Eyvah Saadettin Tantan! Teslimim Bakan Bey, teslimim. İtiraf ediyorum, hileli terazi kullanıp haksız kazanç elde ediyorum.
Hileli terazi mi? Atalarımız da söylememiş, oynak kantar, eksik tartar diye.
Şeytana uyduk bir kere Bakan Bey. Cezam neyse çekmeye hazırım.
Alın bunu götürün içeri. Milleti kazıklamak neymiş görsün.
Emredersiniz Sayın Bakanım.
Hadi bakalım yürü. Sayın Bakanım, basına yapacağımız açıklamada operasyonun ismini ne olarak kodlayalım?
Terazi lastik jimnastik operasyonu. Hadi yürü çocuklar. Hayırlı işler kasap efendi.
Teşekkür ederim, buyurun. Eyvah! Basıldık. İtiraf ediyorum Sayın Tantan. Aylardır burada kaçak et kesiyoruz. Bufalo, zebra, kobra. Hepsini millete kakaladık. Halkın sağlığıyla oynadık.
Allah Allah! Kime selam versek üç kağıtçı çıkıyor. Alın bunu içeriye.
Alalım efendim.
Peki efendim, bu milletin sağlığını tehdit eden adamı yakalamamıza hangi operasyon ismini verelim?
Kasap et derdinde, vatandaş can derdinde operasyon adını verin. Ayrıca ülke genelinde genel bir kaçak et operasyonu başlatıp adına bu operasyonu deyin, tamam mı?
Emredersiniz efendim.
Hadi çocuklar. Memleket iyiden iyiye bozulmuş vallahi. Ama ben bunları düzeltmesini bilirim. Güya bugün halkın sorunlarını dinleyecektik.
Aman Allah'ım Bakan Tantan. Tamam efendim, itiraf ediyorum. Ben evliyim ve tam 3 kez kocamı boynuzladım.
Eyvah! Bakan Tantan, ben de itiraf ediyorum. Benim de iki metresim var. Biri sarışın, biri zenci.
Bir dakika Sayın Tantan, lütfen ateş etmeyin. Naylon fatura kesip haksız kazanç sağladığımı itiraf ediyorum. Ama bu işin içinde benden başkaları da var.
Eyvah bakan! Teslimim Sayın Tantan. Aslında ben de erkeğim. Adım da Cabbar.
Memleketin resmen çivisi çıkmış. Bu ülkede bir tane dürüst adam kalmadı mı ya?
Adamlar sizden iyice tırsmış Sayın Tantan. Sokağa çıkıp bir yürümeniz bile bütün kirli çamaşırların ortaya çıkmasına neden oluyor.
Alın götürün bunları. Alın götürün.
Hadi yürü bakalım. Yürü yürü yürü.
Anlaşılan bu operasyonların sonu gelmeyecek.
Operasyon ismi...
Bana operasyon ismi falan sormayın artık. Bundan sonraki operasyonlar 5 nolu operasyon, 15 nolu operasyon, 25 nolu operasyon, 1125 nolu operasyon diye numaralandırın, olsun bitsin.
Emredersiniz efendim.
Ey tek delikli kaval, çal desek ne çalarsın? Bizde nefes olmasa sen ne işe yararsın? Konuşursun kibarca, her yerde her zamanda. Çil paranın sesiyle şıkır şıkır oynarsın. Yüreğin yok, kanın yok, sen tavşandan korkaksın. Her zaman biz buradayız, bir üflesek uçsun. Hem gözünden dilinden, su içmeyiz elinden. Sana burada ekmek yok, çek bizim illerden.
Türklerin orta çağdan beri yetiştirdiği en büyük kahraman, delikanlıların şahı uçan kahraman Gazman, karada, havada, denizde eylemlerine tüm hızıyla devam ediyor. Buyurun.
Ah benim güzel vampirellam. Uyurken kapağını üzerinden atmış, üşütecek.
Ah, Drakulacığım uyandın mı sen? Of, senin bu ikiz yatağın yüzünden her yerim tutulmuş, üşütmüşüm. Ayrıca karnım da zil çalıyor.
Kahvaltıda günlük köylü kanı var. Taze, hem de RH pozitif. Aa, otantik köylü kanlarına bayılırım.
İyi, beni kan tutar.
Allah'ım sen bana sabırlar ver ya Rabbi ya. Ne kanı ya güzelim, ne kanı? Sen vampir değil misin çıtır çerezim?
Ben vejetaryen vampirim Drakoş'cum. Benim olayım marul, maydanoz, ıspanak. Olur mu?
Aa, güzelim. Kan gibisi var mı? Çok besleyici. Bütün vitaminler var onda. Neler varmış dolapta bir bakayım.
Peki, tamam.
Allah kahretsin ya! Dolapta kan bitmiş. Acilen kan bulmamız gerekiyor. Aa, bebeğim, seni öyle güzel bir yere götüreceğim ki bol bol besleneceksin. Güven bana.
Nereye, nereye, nereye?
Ya bir sus Allah'ını seversen, yürü işte.
Ay Drakoş'cum ben ortalıkta kan falan göremiyorum.
Evet ya. Hay Allah. Vampir Sofrası dergisinde okumuştum. Türkiye'de o kadar çok trafik kazası oluyormuş ki yolları bile kanla asfaltlıyorlarmış. Merak etme güzelim, birazdan kana kana kan içeceğiz.
Ay aklımla bin yaşa Drakoş'cum. Senin sivri dişlerine kurban olurum ben. Ama ne zaman, ne zaman, ne zaman?
Ulan vampir de olsanız yine kadın yine kadın ya, hiç değişmiyorsunuz. Car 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 car. Bekle işte, indireceğim şimdi sopayı ha.
Ay Drakoş'cum, buranın servisi birazcık yavaş galiba. Ben çok acıktım. Baksana hiç ortalıkta kaza falan olmuyor. Ne yiyeceğiz, ne yiyeceğiz?
Zıkkımın tekini yiyeceğiz. Ya arkadaş ya, ben ne kadar şanssız bir vampirmişim ya. Zaten ben de şans olsaydı anam beni Kızılay kan görevlisi olarak doğururdu.
Ay Drakoş ama çok acıktım.
Ulan bir sus ya sus. Düşüneceğiz işte, bulacağız bir şeyler. Aha! Buldum bile.
Ne?
Gel benimle gel.
Ay nereye gidiyoruz?
Lan bir sus, yürü işte yürü.
Ya ben gidiyorum.
Hadi lan yürü. Acele kanamalı bir hasta için kan aranmaktadır. Kan verecek kendine güvenen delikanlıların kana kana kan vermeleri için radyomuza bilhassa başvurmaları rica olunur.
Ay Drakoş'cum, biz aparatif olarak şunu emsek diğerleri gelene kadar.
Karavanları aldılar mı? Yok da almadılar. Almadılar. Vallahi hastanın kanamalı olduğunu duydum, hemen koştum geldim. Hemşerimi kansız bırakır mıyım hiç? <laughs> Karamanın içinden misin hemşerim?
Yok yok yok.
Ben de Karamanlıyım da. Öyle mi? Ben Karaman'ın yukarı Windows köyündenim. Ha, tencere köyü. <laughs> Pencere, pencere.
Ha,
Ya ben şu hemşerilerimizi çok takdir ediyorum doğrusu. Radyoda ne zaman kanamalı bir hasta duysalar hemen koşup geliyorlar vallahi. Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Sizi daha fazla bekletmeyeyim. Buyurun lütfen içeriye. Koridorun sonuna doğru ilerleyin. Sağa döndüğünüzde göreceksiniz.
Al bakalım abi. Al abi, inşallah tamam. Bu ne lan?
Buz, yut.
Yutayım mı? Ha, iyi, yut abi.
Ankara düştü, varık mı zannettiniz? Be!
Ay Drakoş'cum gerçekten kana buz katınca çok lezzetli oluyormuş.
Bu daha başlangıç bebeğim, asıl yemek şimdi.
Yaşasın!
Sıradaki!
Olamam! Kanamalı hemşerilerimin hepsinin iliğini kurutmuşlar.
Alo, ailenizin basket öğrenmeye çalışan kahramanı Gazman buyurun.
Alo Gazman, acele gelmen lazım. İki vampir kanamalı hemşerilerimizin kanını lıkır lıkır içiyorlar.
Anlaşıldı. Adresi verin, hemen geliyorum. Tamam. Savunun kan emiciler. Kahramanlık Hizmetleri Anonim Şirketi Başkanı Gazman geliyor.
Sevgili radyo dinleyicileri, maalesef aradığımız kan bulunamamıştır. Daha çok kana ihtiyaç vardır. Delikanlıların hepsini kan vermeye bekliyoruz. Daha çok kan getirin lan! Biz de size istek parçası çalalım. <laughs>
Bir şarkı da benim için çalar mısın koçum?
Ah, ne çabuk. Ne istiyorum demiştin sen Besili, he?
Şarkı istemiştim koçum. Şarkının adı da Vampiri Düzova'da avlarlar, dişlerini söküp alırlar.
Hadi lan, öyle şarkı mı olurmuş?
Yok ama olacak, hem de hüzünlü hüzdan makamında. Şiş! Kont Drakula ve Vampirella! Siz zaten azıcık kanı olan milletimin kanını emmeye utanmıyor musunuz ha? Aşağılık tek dişi kalmış canavarlar!
Yok, utanmıyorum. Hem sen onların avukatı mı oluyorsun lan? Utan yarasa.
Elbette avukat oluyorum! Sizi gidi aşağılık iğrenç kan çanakları, kokuşmuş kan emici sülükler, yampir yampir yürüyen Ayas Paşa vampirleri! Sizi gidi Şemsi Paşa pasajında şatosu büzüşesi gelen sizi! Duydunuz mu bana ne dedi? Hiç kimse bana palyaço diyemez hele! Hiç diyemez! Ben bir halk kahramanıyım! Şimdi sıra size verilecek cezaya geldi. Evet, Drakula ve Vampirella, hazır mısınız?
Hazırız Gazman.
Masum insanların kanını emdiğiniz için sizi Kızılay'ın gönüllü kan vericileri yaptı. Bundan böyle bütün bu kanı boşaltacaksınız ve ihtiyacı olanlara dağıtacaksınız, anlaşıldı mı?
Ya böyle ceza mı olur Gazman, Allah'ını seversen?
Hadi bakalım başlayın. Aferin. Nasıl cezamı beğendiniz mi?
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Ailenizin kahramanı Gazman yine bir telefonda zart diye geldi. Meseleyi biraz kanlı da olsa zort diye çözdü. Hadi bakalım siper olun, uçuyorum.
Güle güle Gazman.
Güle güle sevgili.
Allah kan basıncını düşürmesin. Allah iniş takımlarına zeval vermesin.